Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, geleceğinizi karlı kılan yayınlarıma hoş geldiniz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Hala kanalıma abone olmayan kardeşlerimin abone olarak destek olmalarını bekliyorum. Genel piyasa değerlendirmelerini yapacağız. Yılın ilk işlem gününde yine saat on dokuzda bültenimizle beraberiz. üç Ocak tarihi uzun zamandır atıf yapılan ve bugün dolar kurunun çok yükseleceği konuşulan, işaret edilen bir gündü. Ama videolarımı takip ederseniz beş gün öncesinde ben üç Ocak dolar yalanı şeklinde bir yayın yaptım ve o bültende bahsettim. Arkadaşlar burada işler tersine gidecek, enflasyon yüksek çıkacak ama doların düşebileceğini konuştuk. Çünkü dolarda henüz düşüş trendi benim için bitmiş değil. Yükseliş trendinin başlaması için gerçekten sağlam yere basan bir süreç gerekiyor. Sen on sekiz liralardan kuru aşağıya kadar düşür, iki gün sonra tekrar yükseliş olsun. Böyle bir mantaliteyi kabul etmek benim felsefemde kesinlikle yoktu. Şu an takip etmeye devam ediyoruz. Belki yanılabilirim. Yükseliş buradan başlar. Orası ayrı dava. Ama en azından tepki yükselişleri olduğunu, daha düşüşün devam edebileceğini konuştuk. Konuşmaya devam ediyoruz. Daha düşüş olursa neler olur? on iki yirmi beş noktası destek olarak çalışabilir arkadaşlar. Onun aşağısında tekrar on bir bölgeleri gündeme gelebilir. on iki yirmi beş bölgesinin aşağısında eğer kalırsak. Ben gerek Telegram üzerinden gerek Twitter'dan sürekli sizlerle paylaşım yapmaya çalışıyorum. Özellikle gün içinde keşke tek işimiz bu olsa, sizlere sürekli yayın yapsam, sürekli beraber olsak. Ama maalesef arkadaşlar her zaman her anımız aynı olmuyor. Hafta sonu kadar müsait olamıyoruz. Hafta sonu sizlere müsait olduğum zamanlarda zaten iki üç yayın yaptığım günler oluyor. Bu akşam kabine toplantısı var. iki hafta önce yirmi Aralık tarihinde kabine toplantısında Cumhurbaşkanı'nın konuşmasıyla beraber özellikle satıcı grubu devreye sokularak aşağı yönlü bir düşüş gelmişti ve bu düşüşün tepkileri devam edecek, yükselişler gelecek diye konuşmuştuk. Bu akşam yine Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları olacak. Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarında ana gündem başlığı ne olacak? Özellikle memur zammı, enflasyon tabii ki gündemde olacaktır. O konuşmayı da yakından takip etmekte fayda var. Onun haricinde arkadaşlar teknik ne kadar çalıştığını sizlere göstereceğim. on üç kırk on üç altmış üç bandı söyledim. Bakın dört saatlik mum kapanışlarında bu kırmızı çizgiyle mavi çizgi arasındaki olayı bir seyredin. Yukarıya ihlal var. Bu bir tuzak, yükseliş başlayacak tuzağı. Ama tekrar aşağıda kalan bir kur. Şu an yeni hedeflerin, yeni bölgelerin açılması için arkadaşlar özellikle on iki yirmi beş bandı şu an destek konumu olarak çalışabilir.
Geri çekilme devam ederse bu noktalara kadar hızlı çekilişler çok normal karşılanacak. on iki yirmi beş bölgesi sert kırılırsa o zaman yeni gündem noktalarımız on bir bölgesi olarak karşımıza çıkacaktır. Ama şu an için hedef noktamız on iki yirmi beş bölgesine kademeli bir çekilme söz konusu olabilir. Tabii ki afaki bir durum olmadığı sürece. Şimdi arkadaşlar dedim ya üç Ocak, tabii ki insanları üç Ocak tarihine beklettiler. Şimdi yeni bir tarih ben size söyleyeyim. Herkes yirmi Ocak tarihini işaret etmeye başlayacak. yirmi Ocak'ta dolar uçacak gibisinden paylaşımlar gelmeye başlayacak. Özellikle bloglarda yazılar yazılmaya başlayacak. Burada psikolojinizi diri tutmanız önemli. Yüksekten alanlar zarar etmeyecek. Bunu söylüyoruz ama tabii ki yükselişin başlamadan da yükseliş başladı diye insanların umuduyla oynamak bana ters geliyor arkadaşlar. Hepsini günü geldiğinde detaylıca konuşuruz. Benim videolarımda zaten her söylediğim doğru çıkmıyor. Olma ihtimali yüksek senaryoları ben konuştuğum için her söylediğim doğru oluyor. Ama tabii ki bu piyasa arkadaşlar, biz de terste kalabiliriz, biz de yanılabiliriz. Her söylediğimiz doğru çıkacak, yüzde yüz olacak diye bir durum kesinlikle söz konusu değil. Merkez Bankası Başkanı değilim veyahut da büyük sermaye sahibi değilim. Oyunun kuralını yazan değilim ama elimden geldiğince, dilim döndüğünce çalışmalarımı yapıyorum ve sizlerle paylaşımlarıma devam ediyorum. Dolar tarafındaki teknik taktik konusunda özellikle konuşmak istediğim konular bunlardı. Sizler de tuzaklara düşmeyin, gaza gelmeyin, aldırış etmeyin arkadaşlar. Piyasayı yakından takip edin. Düştükçe, en aşağı kesime geldikçe özellikle parçalı alım faydalı olacaktır. Parçalı alım yaparsan yükselişlerde kar elde edersin. Yükselişlerde de parçalı satım. Mesela bugün on üç altmış üç bölgesini ihlal ettiği zaman parçalı satış yapmaya başlayan kardeşlerim şu an biraz daha düşüş olsun ki daha alttan alabileyim mantığıyla bekliyorlar. Ama parçalı satmayan arkadaşlar düş, her düşüşte psikolojiyi bozuyorlar maalesef. Altına bakalım arkadaşlar. Özellikle altın tarafında neler gelebilir, hangi konulara değineceğiz bunu inceleyelim. dört saatlik kapanışta sert bir geri çekilme geldi ve burada bin sekiz yüz yedi bölgesi bin sekiz yüz beş bölgesine kadar bir iğne mumu geldi. Buradan tekrar yükseliş gelir mi yoksa düşüş mü olacak? bin sekiz yüz on beş bölgesi kritik dedim arkadaşlar. Bu noktayı çizdim hafta sonu videosunda. Bu bir tuzaktı. Düşüş geldi. Buradan topladı yukarıya. Buradaki fake bir hareket mi yoksa gerçekten yükseliş trendi devam edecek mi? Bunu pazartesi gün görebiliriz demiştim. Bakın nasıl düştü. Şu an bin sekiz yüz on beş bölgesinin üzerine çıkmasını bekleyeceğiz. Eğer çıkmazsa arkadaşlar bin yedi yüz seksen bölgesine kadar geri çekilme çok normal olacaktır. Bu da gram altın tarafında, dolar tarafında da olası bir gevşeme çok güzel alım fırsatlarını getirecektir. Elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce bakın arkadaşlar burada da yedi yüz elli yedi bölgesini çizmiştim. Bu bölge destek olarak çalışırsa çalışabilir, çalışmazsa sert geri çekilmeler devam edecektir diye konuşmuştuk. Bu şu an için bu bölgede tutunuyor arkadaşlar. Bu bölgenin aşağısında kapanışlar düşüşü biraz daha hızlandırabilir. Bu noktada kritik nokta yedi yüz elli yedi bölgesinin aşağısında kalırsa tekrar yedi yüz yirmi seviyeleri gündeme gelecektir. Burada da yedi yüz yirmi altı yüz seksen bant aralığı olarak çalışabileceğini düşünmekteyim. Oraya da bir nokta çizmek gerekirse sizlere net bir ifade olsun diye arkadaşlar yedi yüz yirmi bölgesine de ufak bir ara trend noktası çizelim. Burada altı yüz seksen ile yedi yüz yirmi arasına bölgeye bir iğne gelmesi çok muhtemel senaryolar arasına girecektir. Tabii ki piyasayı yakından takip etmekte fayda var. Diyorum ki yedi yüz elli yedi bölgesinin aşağısında kapanış gelirse, yedi yüz elli yedi bölgesinin aşağısında kapanış gelirse yükseliş hızlanacaktır arkadaşlar. Çok sert seri noktalarda yeni noktalara farklı gidişler mutlaka gelecektir. Söylediklerimi iyi analiz edin arkadaşlar. Ezbere konuşmuyoruz. Ezbere konuşanlar zaten her zaman yanılırlar. Bunu unutmayın. Ezbere dinleyenler de yanılır. Videoları baştan sona kadar izleyin derken anlatmaya çalıştığımız nokta hep buydu zaten. Söylediklerimi iyi dinleyen, not alarak takip eden kardeşlerim işlemlerini yaparken de kar elde ettiklerini görüyorlar. Zaman içerisinde haklılık payımızı anlıyorlar. Kendimi övmek sevdiğim bir şey değil arkadaşlar. Ama bu işte de böyle tabii ki vermiş olduğumuz çizgileri, vermiş olduğumuz rakamları, sayıları teyit ederek yükselişleri incelememiz gerekecek arkadaşlar. Burada yedi yüz elli yedi bölgesinin üzerinde kaldık. sekiz yüz otuz bölgesini çizdik. Bu bölgeye doğru bir iğne geldi ama tabii ki yetişmedi. Burada baktığımız zaman sekiz yüz on yedi bölgelerinden tepki aldı ve aşağı yönlü düşüş başladı. Burada parçalı satan kardeşlerim yine parçalı sattıklarıyla bir miktar aşağıdan alma şansı yakalayacaklardır. Ya parçalı alım, parçalı satım ne derece önemli olduğunu bakın hep görüyoruz, hep anlıyoruz. Burada dibi sıyıramazsın, en üstten satamazsın abi. Açgözlülük ya da doyumsuzluk piyasalarda her zaman insanı zarar ettirir ve zaman içerisinde strese sokar. Stres en büyük zarar kaynağıdır. Finansal piyasalarda stresle yatırım yaparsanız mutlaka kaybedersiniz. Duygularla da yatırım olmaz. Duygularla abi bu yükselecek, tamam yükselecek demeyle yükselmez. Yükselmesi için teknik şartların oluşması gerekiyor. Bu şartlarla beraber hareketleri net ve neticesi sağlam şekilde vermek sizlere en büyük gurur kaynağım benim zaten. Her zaman olması muhtemel senaryoları altını çize çize, üstüne basa basa, önemli yerleri de fosforlu kalemle boyayarak belirliyorum ve bir şekilde anlamanızı sağlıyorum. Detaylıca defalarca söylüyorum. Aynı şeyi tekrar ediyorum. Bazı arkadaşlar diyor ki hocam aynı şeyi ne çok tekrar ediyorsun. Abi kimi insan var geç anlıyor, kimi insan bir söylemede anlıyor. Bu noktada elimden geldiğince herkese hitap etmeye çalışıyorum. O yüzden Dedelus ailesinin bir parçasıysanız bu şekilde yayınları takip etmeye ve birbirimizi anlamaya, birbirimizi hoş görmeye devam edeceğiz. Buna alışacağız diyorum. Gümüşe bakalım. Biraz da gümüşü değerlendirelim.
Gümüşte ons desteği gelmezse on bir seviyesine gitmez demiştik. Evet arkadaşlar, burada on bölgesi ara hedefimizden geldi. Tekrar geri dönüşler gerçekleşti. Burada dokuz seviyesi kırılırsa yedi buçuk seviyesine doğru sert iğne mumları gelecektir. Ama dokuz seviyesinin kırılmasını yakından takip edelim. dokuz seviyesi kırılmadığı sürece de düşüş hızlanmaz. dokuz seviyesi kırıldığı anda sert kırılırsa özellikle yedi buçuk noktasına kadar nasıl gittiğini kimse anlayamaz. Burada arkadaşlar yükselişler gelirse, fiyat yükseldikçe, güzel bölgeler geldikçe parçalı satış, güzel düşüş noktalarında özellikle dokuz T L'nin aşağısına sarkıp sekiz buçuk liralara doğru geldikten sonra parçalı alım yapmaya başlarsanız özellikle yeni bir yükseliş dalgasında güzel kazanımlar elde etmeye başlayabilirsiniz. Şahsen ben öyle düşünüyorum. Tabii ki burada yedi buçuk lira seviyesinde bir kırmızı çizgi olarak yazıyorum. Bu bölgenin aşağısında kalırsa farklı senaryolar konuşmaya başlayabiliriz. Şu an için genel piyasa değerlendirmelerim bu yönde arkadaşlar. Gümüşte özellikle sert hareketler, volatilitesi yüksek hareketlerin olması çok normaldir. Normal karşılanır. Bugünlerde özellikle gümüş tarafında onsta düşüş gelirse çok farklı senaryolar konuşulabilir arkadaşlar. Burada bir kanal çizmiştik. Bu kanalın üstünde kalmadı. Hatta iki trendin de aşağısında kaldı. Burada trend bozulumları maalesef gümüşü daha da aşağıya götürecektir. Onslar küresel piyasada olduğu için arkadaşlar onsları biraz takip etmekte fayda var. Özellikle önümüzdeki iki üç gün içerisinde onsların seyri belli olacaktır. Onslarda düşüş gelirse maalesef gümüş ve altında bir süre daha düşüş hareketleri sertleşmeye başlayacaktır diyebilirim. Bu duygu ve düşüncelerle videoyu sonlandırmak istiyorum. Herkese çok teşekkür ederim. Yorumlarla desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. YouTube algoritmasıyla birlikte mücadele ediyoruz ve bir şekilde Dedelus ailesini büyütmeye çalışıyoruz. Hoşça kalın, selametle kalın, görüşmek dileğiyle.